Merhabalar, bugünkü pedikürlerimiz. Bugün pedikürlerimiz daha yeni olacak ve ben bugün yeşil pedikür yapacağım. Uşak, ben bugün renklerde uşağım. Aha, halay çekerim. Ay ben sen kahverengi olarak sarmış, pedikürlerim çok yeni. Evet, pedikürlerim çok yeni, o yüzden kıskanmayın. Sakın pedikürlerimi kıskanıp da beni atmayın. Bekliyorum, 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 bekliyorum yani bekle, bekle. İçim çıktı ya. Çıkacağım işte. Üf. Pedikürlerimi daha yeni yaptım. Kuruyacak, kuruyacak. Arman. Pedikürlerimi yeni yapıyorum. Pedikürlerimi yeni yapıyorum. Benim pedikürlerimle ilk önce saygılı, saygılı olacaksınız. Pedikürlerim çok yeni. Bakın pedikürlerimden uzak durun. Gelme. Pedikürlerim az. Çok pedikürlerim yeni yani. Çok pedikürler, pedikürler modaymış. Ee, ilklerinde de pedikürler yapmış. Aha. Abi. Burası neymiş? Hmm. Hava... Aha dondurma. Kırm bu artık var ya, ben kırmızıdan gittim ya. Kırmızıya güvendim güvendim. Aha da yok dedi, ben sana güvenmem ya. Ben artık kesinlikle güveniyorum. Polis mi sevdi? Polis, evet. Polislerin yanında kalmış. E, e, polis bey siz değilsiniz değil mi? Haydi ben de şuralara bakalım. Uçak gemisi. Hmm. Akrabalar gelecekti. Evet ya, akrabalar akraba. Aa, akrabalar gelecekti polis bey ama akrabalardan birisini öldürmüşler. Akraba olarak. Akraba, evet. Akraba. Ama bu akraba değil ki. Akraba bizim yan komşusun komşusun akrabası. Evet. Akraba, evet. Komşu komşu akraba. San tarata. Ben ben bu kadar İngilizce biliyorum. Ben bu kadar yani falan hiç İngilizce bileceğim yok. Benim pedikürlerim yeni. Bakın pedikürlerim yepyeşil. Yani yepyeşil ki bayılırsanız bana oy vermeyin. Bakın gidiyor. Benim pedikürlerimle saygılı olun. Oh, birisi gitti ama pedikürlerime elleyemedi yani. Pedikürlerimi kıskanmış belli ki. Hı, bugün pedikürlerimi yaptım. Haydi. Bakalım. Bekliyoruz. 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 Lan yaslandık. Yaslandık.
Yaşlandık diyorum ben. Benim şimdi pedikürlerimi bozacağını, kim pedikürünü bozayım kimin? Zaten benim pedikürlerim daha güzel, o yüzden. Um, kimin pedikürünü? Benim pedikürlerim bugün yeni, bakın. Öldürürsem siz çıkartmayın. Kanınızın rengini de sevmem bak. Şurada iş yapmış gibi davranayım. Ben artık hani öldürücülerden biriyim. Arkanda bana bakıyordun değil mi? Terbiyesiz. Şimdi Emin'in öp Emin'in önünü çıkartırsam aha ayvayı yedik der. Ayvayı yedik derse de ayvayı ben yerim. Yani çok korkuruz yani. Aa, ben burada iş yapıyorum merhabalar. Ben değilim, ben değilim. Gerçekten bu. Kim öldürdü? Pedikürlerim yeni, ben değilim. Yani ben pedikürlerim yeni yaptım. Pedikürlerim çok güzel bugünlerde. Yani pedikürlerim var benim pedikür. Çok teşekkürler yani pedikürlerimi çok severim ben. Pedikürlerim. Bunlar pedikür diyorum ben bunlar. Pedikürlerim bize zarar gelmesin bakın. Ben, ben Rana'yı öldürdüm ve o beni öldürürse arabayı yedik yani. Kar pedikürlerim kadar da yani ben de aşk yani. Haydi halay. Ay halaydan yeter ya. Yaslanacağız burada. Öf, yaslanacağız. Ben rüya görüyorum değil mi? Anam burası çok karanlık. Anam ölmüşüm. Anam kutuyu musun ya? Evet. Tamam. Selam. Ben selam yazayım. Hı. Susmayın. Şimdi pedikürlerim.
Şimdi ben değilim. Ben değilim. Pedikürlerimi bozmayın. Pedikürlerimi bozarsanız mahvederim. Pedikürlerimi bozarsanız mahvederim. Şimdi burada iş çalışıyoruz. Hı, şurada iş çalışalım. Aa, burada bir iş varmış. Çok küçücükmüş. Aa! Ben bir işte çok ah, çok yoruldum. Buraya da bir kahve içeyim. Heh, şurada da bir şey yapayım. Burada da yıkanayım. Hı, çok iyi oldu. Aa! Öldürdüler beni. Sınıf çıkmadan girmeliyiz ne? Bunu gönderiyorum. Hı? Çıkıyor. Hı. Hı. Haydi böyle pedikürle pedikürle kurtaralım kurtaralım. Ha. Ay burada bekleye bekleye ağaç olduk. Böyle oturalım. Söyle söyle otur. Ben impostor olmayayım. Aa, tacım tacım nereye gitti? Güzel tacım. Ha. Tacım burada bakın. Tacım gitse de pedikürüm gitmemeli. Heh, burada. Aa, dondum. Sen ben siyahı güveniyorum. Sen misin? Tabii ki de benim ulan. Hayır ben değilim. Hı? Ben sanki bir şey duydum.
Yok. Yok, hiçbir şey duymadın. Ben öyle konuşuyordum, sohbet ediyordum. Bir şey gelmiyor. He? Ne yapacağız ya?
Sen de bana soruyorsun. Pedikürlerim daha yeni. Pedikürlerim bozacak. Pedikür, pedikür, pedikür.
Pedikürlerim daha yeni. Şimdi Emir adlı birisi var. Merhaba yani. Sarı ama. İyi. Şimdi burayı böyle çıkıyoruz. Burayı böyle. Böyle. Şimdi ben değilim gerçekten. Darana şimdi birisi varmış. Ben play ikiye veriyorum yani ben değilim. Bana verdiler. <laughs> Ben değilim. Benim pedikürlerim yani yeni. Ee, Ra. Şimdi beni öldürseler söyleyebilirim. Oha yine basacağım. Korktum. Arkadaşlar beni öldür. Ay beni öldürecekler. Beni öldürecekler. Pedikürlerim daha yeni. Pedikürlerim olmazsa olmazıdır. Beni öldürecekler yani beni öldürecekler. Aslında ben hiç play ne vereceğim. Bizim aramızda Türkler kalsın. Bakalım Emir var mı? Sırana var mı? Play yer iki bir de ben. Evet benim tacım neden gözükmüyor? Ben ta ama bakın benim ee, şimdi daha böyle <laughs> ya tacım yok benim. Ben çok güzel birisiyim. Daha. Aa benmişim. Benmişim ya ben. Hı? Ama hiç kimseyi öldürmeyeceğim. Tek player öldüreceğim herkesin gözünün önünde. Ama bakın oy vermeyi kendim atacağım. Tamam mı? Atmayacağım kendimi tek tek. Bakın. Şimdi onun gözünün önünde söyleyeceğim. Evet, birisi ölmüş.
Hı? Doğru mu? G. Aslında ağaç olduk. Böyle, aa onlar vermeyin, bana verin. Gerçekten bana verin. Ben ben hiçbir şey vermeyeceğim çünkü benim. Çok kendime güvenmeden bir şey yapıyorum. Arkadaşlar tırnaklarım bozulacak, tırnaklarım gitti. Eridi yani. Eridim gittim. Bir şey bir sağa bir sola bir sağa bir sola. Hı. Yine tutacağım. İstediğim bu. Ben korkuyorum. Beni neden su olan yerlerde canlandırmıyorsun? Ben kaçıyorum. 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 Korkuyorum korkuyorum. Yani birisi beni öldürecek. Hı. Şimdi bastık. on dokuz. Hı. Ben bu mora veriyorum. Moru sevmem. Ama ben tek söylemek istemiyorum. Herkes söyledi. Şimdi biz beni çağırdım. Evet, çünkü ben korkuyorum. Ama birisini öldürmüşler. Ben kaç saattir pedikürlerimi üflüyordum. Ben benden önce üfleyeyim. Kurdu da gittim. Kendime oy verseydim kendim değilim. Kendim değil. Emir varmış, Rana varmış. Mor bir... Bu ne bilmiyorum. Play iki var. I, L, L, M, N, B, C, B, V, C, F. Japon da karşımıza çıkacaktı mı? Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Buna ne bakalım? Rana, Emir. Rana. Emir varmış. Selamlar. Yorumları. Ben böyle bekleye bekleye ağaç oldum. Ağaç oldum yani otuz altı dakika mı bekleyeceğiz? Aa. Kim gidiyor kim gidiyor? Aha, ben, ben gitmiyorum o zaman daha üfleyeyim.
Yaşlandık da.
Ay yaşlanmadık tabii ki de, pedikürlerimi üflüyorum.
<laughs> Bekle bekle. Ağaç oldu gerçekten de. Evet hadi ya. Buraya. Mor gidecek arkadaşlar. Mor. Aha sarı gidiyor. Neden sarı gitmiyor? Hiç sarı gidiyor bilmiyorum. Aa, sarı gitmiyor musun? Güle güle. Imposter sen misin? Aha ne imposter? Imposter kim? Ben o kadar söyleyin yani pedikürlerim gitmiş artık dedektifim. Yani pedikür yapan kişi dedektif de olabilir. Bakalım şurada pedikürlerimizi yavaşça e, film. Aha orada bakın. Orada. Hı. Rana. At birisi varmış. Play iki varmış. Hmm. Başka kim varmış? Bir açın kapıyı. Öleceğim vallahi billahi billahi. Bile bile öldürüyorsunuz beni. Onu da biliyoruz. Biliyoruz sus diyorlar. Yani of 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 yani of of of. Yani kapıları kapatıyorsunuz, ben çekiciyim sandınız. Her kapıyı açacağız yani. Tamam, bütün kapıları açtık. Ne yapalım? Aa, burada birisi mi kalmış yoksa bana mı öyle geldi? Üstümesin diye mi yapıyorsunuz? Ama benim pedikürlerim çok yeni. Bakın dedektifim diyor. Bakın. Burada birazcık ısınalım. Aa, pedikürlerimi ben üflüyordum gerçi. Aa, bakın. Türk. Türk olmayan geldi. Oldu mu şimdi? Oldu mu? Hı? Oldu. Ben burada bekleye bekleye aç olacağım. Buraya bakın böyle böyle. Kim geldi? Hiçbir şey gelmedi. Şunu da çekeyim şey. Merhabalar merhabalar. Play kimsiniz? Play satır mısınız mı? Evet benim. S G mi? Gel gel. S G mi geldi yani? Emir Rana da vardı biliyorsunuz. Onlar da varmış.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Flüt çalan amcaya.
Ay uyuyacağım dandini dandini dastana. Haydi pedikür pedikür pedikür. Haydi kuru kuru. Ay uyuyacağım ben. Anam uyudu. Anam uyudum sandım. Uyudum. Aa, tamam kutu musun ya? Kutu. Kutular atın yani. Burası çöplük değil. Ben gidiyorum. Hoşçakalın. Güle güle. Bugünlük bu kadar. Bugünlük bu kadar. Şurada bizimle oynayanları yazalım. Bizimle oynayan. Hmm, bir de Rana oynadı.
Tamam. Bir de play iki. Play ana iki oynadı. Güle güle. Görüşürüz. Bakalım. Bye. Abone olmayı, pedikürlerimi üfleyeyim. Tamam kurdu artık gulu gula. Abone olmayı, beğenmeyi, zil çalmayı, e, beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda bir şeyler yazmayı unutmayın yani. E, bir de Roblox'a benzer bir oyun oynarım yani. Ama abone çok fazla olursa bugünlerde iki tane video artık çekeceğim. iki iki çekeceğim. Hadi güle güle. Kendinize iyi bakın. Pedikürlerimi üfleyeyim. Pedikürlerimi on kat yapacağım. on kat yapınca da size göstereceğim. on katı pedikür. Güle güle. Ay, pedikürlerim bye de.
Bye.
O nasıl bir bye ya? Sen söyle bye.
Bye.
Ay, sen söyle tamam. Güle güle.